Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte Dragon City hile ve Titan Ejderha çıkartma hilesini göstereceğim. Önce bir hesabımıza girelim, size Titan Ejderha'yı göstereyim de gençler. Ulu Toprak Ejderhasını çıkarttım, size onu da bir göstereyim. Şu reklamları hemen atlayalım seri bir şekilde. Az önce çıkarttım hile sayesinde gençler. Şimdi geçelim geçelim geçelim. Nerede nerede bizim Titan Ejderhamız, işte burada görmüş olduğunuz gibi Toprak Titan Ejderhası. Ee, beş yüz bin X P getiriyor. Deneyimlik çok güzel bir ejderha gençler. Onun dışında ligde atlamışım. Frosting ejderhasını da çıkartmışız. Zaten bunu da biliyorsunuz gençler. Bir de bir videoda yorumların altına bir penguenle şeyi çiftleştir boşluk ejderhası çıkıyor demişti bir tane arkadaşımız. Ona da çok teşekkür ederim. Gerçekten de oluyor beyler. Burada güneş ejderhasıyla pengueni çiftleştiriyorsunuz. Birkaç defa çiftleştirin. Ben de üçüncüsünde çıktı. Ondan sonra da gençler klanımızın adı Ayaz. E, durun size bir göstereyim ama değişik şekilde, e, şekilde. Bakın her harfin arasında bir nokta var, Ayaz. Görmüş olduğunuz gibi sadece üç kişi, şu anda dördüncü seviyedeyiz. üç kişi gençler. beşe de geleceğiz. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim. üç kişiyiz, buraya geliyoruz. Siz de gelin, en üstte direkt gelelim sizlerle birlikte. Ee, hem hile sayesinde çok kolay şu puanları da kasabiliyoruz. Onu da size göstereceğim. Sonradan zaten klanıma gelen arkadaşlar hemen göstereceğim. Şimdi önce bir çiftleştirmelerimizi yapalım. Ondan sonra da hileyi göstereceğim gençler. Nasıl titan ejderhası yapabileceğinizi ve nasıl altın atabileceğinizi. Bakın benim yirmi iki nokta yedi milyon altınım var. Şimdi tek tek onları göstereceğim. Önce çiftleştirmelerimizi yapalım beyler. Burada ne çiftleştirelim ne çiftleştirelim. Bir de gençler like atıp abone olursanız sevinirim. E, bu hilenin devamı için en azından bir on like istiyorum. Öbür videoma on beş like gelmiş. Çok teşekkür ederim. Seri bir şekilde atmışsınız. Buna da bir on like tekrardan istiyorum. Ama siz yine bence bir on beş like atarsınız gençler. Önce ne çiftleştirelim? Bakın Ali. Ulu Toprak Ejderhası burada. Skipper. Başka başka. Ne çiftleştirelim? Bir de Hansel Firavun Ejderhasını çiftleştirelim. Kaç saat çıkacak? Dur şunun saati gözükene kadar. Şurada da bir çiftleştirme yapalım beyler. Ee, abi olmaz. Durun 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 durun. Nerede nerede her videoda yapmam gereken o çiftleştirme biliyorsunuz. Saf ve safı çiftleştirirseniz zeki ejderhayı çıkartabilirsiniz gençler. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim. Ee, yine bize çıkmadı. Şansı yüzde bilmem kaçlık şansı var. Düşük de olsa çıkabilir ama. Bad öfkeli ejderhayla. Nerede? Neredesin sen? Ya şu arkadan da sesler geliyor beyler, kusura bakmayın. Neredesin neredesin? Ha şurada. Şimdi bakalım bir süre hesaplasın. Tamam, birinden kırk üç saatlik bir şey çıktı. Güzel, hoş. Şimdi gençler sözü çok uzatmadan bence bir geçelim. Şimdi size hileyi göstereyim. Şimdi şurayı böyle yaptınız, çektiniz. Bunu da zaten ortadan silin çünkü sıfırlama isteyecek. Sıfırlama dediğimde oyunu şey yapacağız. Şimdi size gösteririm. Siz videodan ayrılmayın. Geçelim buraya.
Ditlab. Ee, burayı zaten birçoğunuz biliyordur. Önceki videomda gösterdim nasıl bu tokeni falan alacağınızı. O videomu izleyebilirsiniz gençler. Burayı öğrenmek için, çünkü videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Zaten izleyen arkadaşlarımız görür. Bir önceki videoda nasıl burada token alacağınızı. Tekrardan Ditlab'e giriyoruz gençler. Size göstereyim nasıl altın atacağınızı. Bir de o hero'yu nasıl alacağınızı. Bir de sandıklar gençler. Şimdi geldik şuraya. Nerede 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 yetiştirme sonuçları var, onu geç. Kuluçka ve yumurta gençler. İşte Eğer Titan Dragon. Toprak Titan ejderhası hızlandır. İnşallah bitmemiştir. Evet oldu. Forest'in de varmış, onu da hızlandır ama yemek az ama olsun. Size şey üzerinden turnuvadan gösteririm beyler. Bir de Pure Dragon Saf ejderha varmış. Onu da hemen seri bir şekilde hızlandırırım gençler. Hadi dostlar, hadi hadi. Evet, ee, bu videoda küfür etmiyorum. <laughs> Olur öyle şeyler. Bundan ne çıkmış? Puresi. Bakın burada nasıl bir ejderha çıkarttığımızı da gördük. İşte burada da şey çıkmış. Adı nedir? Saf su ejderhası. Şimdi size nasıl titan ejderhası elde edebileceğinizi göstereceğim gençler. Wonder Woman'a giriyorsunuz mu gençler? Ama bakın. Video izle yeni Dragon T V var. Şunu almaya bastığımızda ben aldım gençler. Şimdi bassam çıkmaz. Şimdi buna tıklıyorsunuz gençler. Hani şu videoyla izliyoruz, on tane var ya arka arkaya gösteriyor video. İlk izlediğin şunu al bunu al şu falan. Bunu aldığımızda en sonunda mesela bu hafta Titan sandıkları vardı biliyorsunuz değil mi? Şimdi siz de görseniz görürsünüz o videolarda. En son Titan sandığı var. Biz onu böyle açarsak Titan çıkma olasılığı yüzde on artıyor. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim. Yani bu şekilde Titan ejderhasını daha rahat çıkartabilirsiniz. Bu hafta iki defa geldi ondan. Ee, yani hatta üç dört defa geldi de ee, ben dördüncüsünde çıkarttım. Bunun sayesinde yüzde on oran arttırma diye bir şey var bunda. Bir de video izle var gençler. Bu sekiz olmuş, üstte sıfır veya bir, iki, üç. Hesabınıza dört beş taş atıyorsunuz böyle günlük. Kutu atıyorsunuz. Şimdi size kutuları da göstereceğim. Onun dışında bu kadar gençler. Şimdi çıkıyoruz. E, hesabımıza tekrardan seri bir şekilde giriş yapıyoruz. Hesabımıza seri bir şekilde giriş yapalım. Şimdi size kutu hilesi, şu bu hilesi demek istediklerimi göstereceğim. Hadi hemen yüklen. Şunu da şu yüklenme kısmı, reklam kısmı dehşet bir şey ya. Hiç sevmiyorum. Küfür etmeyeceğim ben bu videoda. <laughs> Gençler abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Bakın tekrardan söylüyorum. on abonede tam gaz devam ediyoruz. Size başka hileler göstereceğim. Size seviye ve game hilesi göstereceğim. Ne bu günde dört beş taş da iyi bir şey. Kötü bir şey demiyorum da biz bir kere de seksen doksan taş atmayı size göstereceğim. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim. Hem bantsız, virüsüz hiçbir şey yok. Bunu da şimdiden sizlere tekrardan söyleyeyim. Video gelmiş, geç şunu. Hadi.
Hadi hadi hadi. Bir de gel de şunu bekle de bekle. Bekle de bekle. Güncellenen son haberler falan. Ee, bir de gençler ben burada bir tane ejderha vardı en tepedeki, onu elde etmeye çalışacağım. Şundan zaten kırk tane var. Yan hesabımda da bir altmış tane var. Hepsini ona göndereceğim. Şu kediyi de alacağım. Şu dişi kedi. Şu gözler ne işe yarıyor bilmiyorum da. Bakın tekrardan söylüyorum beyler, like atıp abone olursanız çok sevinirim. iki yüz seksen altı mı iki yüz seksen yedi aboneyiz. Çok teşekkür ederim abone olanlara. Zaten çekilişimiz de var Brawl Stars. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim. on abonede hilelere tam gaz devam gençler. Birçok hile var, bir sürü hile var. Hepsini sizlere göstereceğim. Bir de tekrardan söylüyorum. Klanımızın adı Ayaz. Büyük harflerle A nokta Y nokta A nokta Z. Ayaz. Hepsinin arasında birer nokta var. Durun size ismi tekrardan göstereceğim. Bakın oldu. Yerleştir diyoruz. Sen gel şu demirlerin arasında otur. Açıldı vallahi ilk titanım hesapta, hayırlı uğurlu olsun. Bunun içinde artık bir like'ını alırım arkadaşım. Sonra burada ne varmış? Seni de şu karanlık habitata bir yollayalım. Seni sonra bakarız. Hatta şimdi de bakarız eğer yemek yeterse. Bu da varmış da bunun için yer yok. Burada bir ejderi satak mı ne yapak, dur dur. Geri çağrı ne vardı, sen vardın, bitir. Sen de gel şuraya. Oğlum hadi hadi bir saat seni mi bekleyeceğiz? Geri çağır. Evet. Ebesinin nikahı gibi bir saat bekletiyor. Dragon'uma yolla işte. Ha, tamamdır. Klanımız bakın Ayaz görüyorsunuz. A nokta Y nokta A nokta Z. Ee, bakın üç kişi, sadece üç kişi seviye beşe gelmek üzereyiz gençler. Bir gün elli yedi dakikası var. Siz de gelin birlikte şu iki nokta yetmiş beş milyonluk yiyeceği alalım. Hadi abonelerim, sizleri bekliyorum. Ee, sıfır şey puan, hiçbir şey istemiyor yani. Yeni kurmuşsanız bile gelebilirsiniz. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim. Şimdi ejderhamız nerede? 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 Burada Banzo. Şimdi ondan önce durun. Banzo'dan önce o şey hilesi demiştim. Bakın kutu hilesi şu gençler. Şunları görüyorsunuz mu? Siz o kadar video izliyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Burada da en son titan şeyi var. yüzde bir nokta iki falan görüyorsunuz değil mi? O almak tuşuna bastığınız gibi bunların hepsi hesabınıza direkt geliyor video izlemeden. Bu da şeyde duruyor deponuzda. Şu yüzde doksan yiyecek oranı yüzde yetmiş yüzde altmışa kadar düşüyor beyler. Bunlar da bir o kadar da artıyor. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim. Bu sayede çok rahat titan ejderhası çıkartabilirsiniz beyler.
E, bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Böyle mesela kaç dakika? beş saat kırk dört dakika sonra video izlemeden direkt bunları da alacağım. Onun dışında onun üstünde bir tuş daha vardı beyler dedim. O da ekstradan kutular getiriyor. Depoya girince bakın dört tane gümüş sandık, iki tane de altın sandığım, bir de dört tane de ruletim var. O üstteki de bunları size getiriyor. Rulettir, gümüş sandıktır, altın sandıktır falan. Belki titan sandığında bazen atabiliyor etkinliklerde. Onu da günlük yapabilirsiniz. Bir bakmışsınız titan elmas sandığı falan geldi. Ejderha çıktı. Yapın diyeyim sizlere beyler. Şimdi sözü çok uzatmadan zaten dilim damağım kurudu. Ne lan bu? Lan bunda benden var var. Ben ne yapayım, üstüne mi oturamam? Banzo. İlk küçüklüğüne bir bakalım Banzo. Küçükken bile yeri toprağa inletiyorsun. Şerefsiz. Adı da Banzo, Bonzo'ymuş. Ben de Banzo diyorum. İnşallah yemek yeter. La. Çok saçmaymış bu. Kısmını sevmedim Bonzo. Seri bir şekilde basalım. Zaten Ulu Toprak ejderhamızı otuz beş seviye yaptım. Çünkü haddinden fazla güçlü bir ejderha gençler Ulu Toprak. Oynayınca canlı falan da görünce göreceksiniz. Hadi hadi hadi. Bas basabildiğin kadar. Göstereceğim seni. Hadi Bonzo. yirmi beş bence yeter gençler. yirmi beş seviye oldukça iyi, bilmiyorum da. Şurada da bir tane ejderhamız vardı. Kasya mıdır nedir? Onu da deneyelim. O da hoşuma gitti. Yakma şeyi de var ya. Hadi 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 Kasya. Ne ejderhaymış bu? Ejderhaymış ne lan? Frosting de okumayı bilmiyorum ben. Frosting, Frosting şeklinde okuyorum. Kusura bakmayın gençler. Hadi anan avradın hadi ha. Bunu keşke bir kere de şöyle basabilsen. Hileyi de size gösterdim. Kutu hilesi lan, altını göstermedim. Altını da gösterecektim değil mi? Durun gençler. Şunu savaşı bir yapalım. Altın hilesini de şimdi göstereceğim. Tamam sen yirmi beş ol yeter sen. Etin ne butun ne. Harekete bir bakalım. Ağzını yüzünü yalıyor gerizekalı, öyle hareket mi olur? Şimdi nerede o, nerede tarafta bizim arenamız? Bir de gençler bir sonraki videomun içeriğinde size söyleyeyim. Şunları açacağım size. Nasıl açacağınızı göstereceğim. Mesela bakın ben ee, şu tamamlananlar nerede? Lan anan avradın ne geri çıkıyorsun? Bakın akrilik görevi tamamlandı. Size bunları nasıl açacağınızı göstereceğim. Ben de bu ejderhaları aldım. L tipi ejderhalar. Efsanevi, size onları göstereceğim. Şimdi şuradan gelin ejderhalarımızı seçelim. Bakın. Gereklilik yok diyor. Ulu Toprak ejderhasını seçelim. Ondan sonra şuraya girelim. Nerede bizim o ejderhamız?
Aa da burada Bonzo. Oldukça güçlü bir ejderha. Titan anasını satayım, bir zahmet güçlü olsun. Onun dışında ne var? Nerede nerede nerede? Lan o ejderha nerede? yirmi beş seviyeydi değil mi? O zaman fazla altlarda olmaması lazım. Burada Kasya. Şimdi savaşa gidelim gençler. İlk Titan ejderhasını göstereyim. Şimdi Titan ejderha, e, Titan diyorum. Ulu toprağı göstereyim gençler. Bakın. elli beş bin yüz yetmiş sekiz canı var. otuz beş seviye. Tek darbedeki hasara bakın. on yedi K hasar vuruyor gençler. Bir de şöyle bir şey, bu ejderhanın tek zayıf olduğu yan şu sonsuzluk elementi var ya. Bu elementlere karşı aşırı zayıf. Onun dışında bir zayıflığı yok gençler. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim. Bir de karşımızdaki iki yıldızlı. Biraz yüksek vuruyor şerefsiz. Şimdi bakalım. Bakın mesela böyle yüksek vuramaz. Ama biz bunun amına koruz. otuz bir K vurduk. İki katı neredeyse vurduk canlı adam. Bakın bu şekilde böyle şey de kasabiliyorsunuz da gençler. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Bak Loki ejderhası kırk tane, otuz tane, elli tane. üç beş tane de değil. otuz kırk elli o şekilde veriyor. Ulu toprağı gördünüz. Birazdan altın hilesini de göstereceğim. Unuttum gençler. Kusura bakmayın. Ejderha değiştir. Titan. Titan'a gel. Titan'a gel. Çak şuna. Bak vurursun şerefsiz. Çak ana avrat gir buna. Of of ne ejderha be. Üf. Ne vurdun ne vurdun şerefsiz. Tamam anan avradın. Bu da sanki çok vuracak da yok. Sana ben çok vuracağım. Uf la bu ne ejderhaymış, dehşet ha. Güçlü ejderha gerçekten de. Bakın bakın gençler yine otuz kırk elli veriyor ya. Bunda öyle düşük vermiyor. Onun dışında başka bir ejderhamız var mı? Evet bu. Ee, onu da bir göstereyim sizlere, ona da bir bakalım. Sonra altın hilesini de sizlere göstereceğim. Ee, videoyu sonlandıracağım gençler. Eğer sevdiyseniz bir like atarsanız sevinirim. Beni destekleyebilirsiniz like atıp. İnşallah çok vurmaz ha. Lan bunda şu şeyi seviyorum ha ben bu ejderhalarda, lig ejderhalarında yakma falan var ya. Şimdi amına kodum seni. Gel sen buraya. Lan az önce ne oldu buna? Böyle titredi, hopladı, zıpladı, bir şeyler yaptı. Lan Titan'ı deneyelim. O kadar çıkartmışız. Çıkarttığım gibi videosunu çektim ha gençler. Size bunu da şimdiden söyleyeyim. Nasıl Titan'ı gördüm. Hemen videosunu çektim. Şimdi çık seri bir şekilde. Bakın gençler sizlere şöyle bir şey de söyleyeyim. Şöyle sandıklar falan gelince o izlenme kısmına direkt gidin, o hileden yapın, oranınız artar seri bir şekilde. Titanıdır, şuydur, buydur çıkartabilirsiniz ve tekrardan söylüyorum. Klanımın adı Ayaz. YouTube'a Ayaz Ayazoğlu Y T abone olun kısmında görüyorsunuz. Abone olun, bir like atın bu videoyu izliyorsanız. Ejderha böyleydi. Bir de şurada bir savaşalım mı? Ee, nerede nerede? Dur takımı da bir ayarlayalım. Bu var. Ee, şeyini seçelim. Dur. Sen gel. Bir de sen gel.
Titan nerede lan? Titan'ı beslesek mi, ne yapsak? Titan gel şuraya, besleyek besleyebildiğimiz kadar. İnşallah otuz olur gençler. Hadi kardeş hadi. Amına koyarım seni. Şerefsiz, çok yeme. Al sana, yirmi dokuzda kaldı. Bir bakalım güç sıralamasında Titan nerede? Titan, Titan. Titan aşağılarda ama olsun, sizin için bir Titan'ı yine bir kullanayım. Gel şuraya. Şuna bir dalalım. Şu iki şerefsizi bir türlü geçemedim. Ejderhaları güçlü. Ben de bekliyorum benimkiler de güçlenene kadar. Bakın mesela bunda sonsuzluk elementi var. Şerefsiz bana çok çarpar. Lan ejderhayı seçmeyi unutmuşum. Allah kahretsin. Boş ver, sonra seçerim. Yapacak bir şey yok. Bu şu Kratos iki yıldız yapmış, ölmek bilmiyor. Ağzına sıçtım o Kratos'u. Gel sen şuraya. Çakalım sana şundan bir. Herhalde bu el bizim. Ama pek emin değilim. Şu Kratos dehşet bir şey. İki yıldız yapmıştı. İnşallah geberirsin. Hadi lan. Senle ben bir çakayım. Ölmezsem avradını büktüm senin. Tamam. Bizde. Avradını bükerim senin kardeş. Al oğlum, zaten verdiğim beş yüz altın şerefsiz. Girişte de beş yüz altın istiyorsun. Sokam senin gibi ödül sistemine ben. Tamama basmayı unutmuştuk. Şimdi de tamama bastık. Sıra sende. Hadi la sen de bir kazanalım videonun uğruna. Şu bölümü bir geçelim. Of anan avradını ne vurdum be. Geber siktir lan şerefsiz. Yo sen bana öyle çok vuramazsın kardeş. Ama ben senin ağzına veririm. Ana. Ağzımıza verdi herhalde. Dur seni bir alayım. Çok vur lan, bir yirmi üç K vurursun. Allah'tan şey var ha, koruma var. Ha, engeli vurduk. Çak. Of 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 anam. Ne vuruyorsun sen ne? Yarrağı yedik vallahi, bitki şey var. Yo kaldırmış herhalde. Salak beyinsiz özürlü beyinsiz. <laughs> Biz de. Ah. Al sana ne oldu? Seni de aldık. Gençler bu video uzun sürebilir. Sebebi birçok hile gösteriyorum, karakter gösteriyorum falan. Kusura bakmayın. Tekrardan da söylüyorum, kulübümüzün adı Ayaz. Her birinin arasında bir nokta var. üç kişi bakın geldik seviye dört sandığa. Hadır beşe geliyoruz. Gelin sizlerle birlikte hemen şu iki nokta yetmiş beş milyonluk yiyeceği alalım. Şimdi çıkıp altını göstereyim. yirmi üç milyon altınım var gençler. Görüyorsunuz değil mi? yirmi üç virgül bir oldu. Bir ne lan bir.
Tekrardan altın hilesini başka bir videoda da göstereceğim gençler. Bu video uzun sürdüğü için bazı arkadaşlar buraya kadar izlememiş olabilir. Şimdi Ditlab giriyorsunuz, zaten biliyorsunuz bu kadarını. Öbür videomdan görebilirsiniz nasıl bu tokeni alacağınızı falan. Hadi hadi hadi. Hadi kardeş hadi. Bir saat seni bekleyeceğiz. Şu haritadaki öğeler kısmı görüyorsunuz değil mi? Şuraya geliyorsunuz, aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz. Haritadaki öğeleri geliyorsunuz. Şu kısmı pre yazın. Bakın premium island falan şeyler var. Tıklayın. Satmaya basın. İyi bakın. Satmaya bastınız mı gençler? Tamamlanan. Şuraya şimdi gelin, artı bir milyon gördünüz mü? Ne on bin ne yüz bin. bir milyon bir milyon. Direkt milyon milyon artına atıyoruz gençler. Size şöyle bir şey de söyleyeyim. Yükselt kilidini aç, ada temiz kaya aç falan var ya, bunlara dokunmayın yoksa hesabınız ban yemeye kadar gider gençler. Ben yaptım, zar zor hesabı kurtardım. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim. Sakın salaklık yapıp da şunu yapayım bunu yapayım yapmayın. Size şimdiden söyleyeyim. Benim gösterdiklerimi yapın. Zaten e, yapabileceğinizden fazlası bu Ditlab'te. Daha başka şeyler de vardı. Onları da size sonradan e, sonraki videolarımda göstereceğim. yirmi yedi milyon altınımız oldu gençler. Hesabımıza da bir girip bakalım. Sonra da videoyu burada sonlandıracağım. Like atın, abone olun. on like'da videoya tam gaz devam. Hilelere. Videoya tam gaz devam dedim. Lan hilelere tam gaz devam gençler. Ee, bilmeyenler için de söyleyeyim. Brawl Stars hesap çekilişimiz var. Leon'lu. Gidip onun altına bir like'ınızı bırakıp katılabilirsiniz. Hadi lan hadi açıl bakın. Bir saat daha yüklenecek. Reklamı da çıkacak. Şu bu, siz bu kısmı direkt atlayın. on saniye ileri alın. <laughs> Desem demesem zaten atlayacaksınız. Bari diyek değil mi? Oğlum hadi ya. Bir saat olacak gibi değil ha bu kısımda. Bekliyor insan, bekliyor bekliyor. Ama böyle de olmaz. Anan avradın hadi. Of lan, şu kedi ejderhayı açsam var ya ne güzel olacak. Öbür hesaptan gel at, bir haftamı alacak ama açacağım. Titan ejderhasını nasıl çıkartacağınızı gördünüz. Kutu hilesini gösterdim. Altın hilesine bakın, tek videoda üç hile. De artık siz daha ne istiyorsunuz gençler? Tek videoda üç hile, üç hile. E, e, altına bakın direkt. Bakın yirmi yedi milyon altınım oldu. Alın size altın. yirmi bir milyon muydu neydi, yirmi iki milyon falan da alın. Altın hilesi de gördüğünüz gibi çalışıyor gençler. Video genel olarak böyleydi. on like istiyorum. Bir de abone olursanız sevinirim. Klanımın adı Ayaz. üç kişi gelmişiz. dördüncü sandığa mı nedir? beşe çıkıyoruz. Siz de gelin birlikte şu altıya direkt çıkalım. Video genel olarak böyleydi. Like atıp abone olun. Bay bay.